Burası yine aşağı bahçe. Biraz daha net bir görüntü. Karşısı Ötegeçe denilen yer. Ortadan Göksun çayı geçiyor. Şu an o çay gözükmüyor.
Kırmızı eriklere bak. Şamil, şu erikleri de çeksene.
Hangi erikler? Şurada da erikler var. Kırmızılar erik.
Sarılar bitmiş, kırmızılar var.
O baraj yapımıyla ilgili burada bir taş koymuşlar. Umarım su bu seviyeye gelmez. Yine köpeğimiz bizi rahat bırakmıyor tabii. Eğer baraj suyu şu aşağı bölüme gelirse burası güzel göl manzaralı bir ev olur.